Şimdi maskelemeleri, özellikle de kırpma maskesini gördükten sonra hemen bir sonraki konuş, konumuz e, karışım modları, blendler diyebiliriz, blend modları. E, nereden ulaşıyoruz bu blend modlarına? Aslında şöyle bir tane şuradaki mesela karemiz var. E, ve blend modunun üstüne de opaklıkla beraber ilk önce tabii ki başlayacağız. Bakın bir katmanın üzerine geldiğinizde hatırlıyorsanız şurada zaten tikin üzerine basıp kapattığımızda görünürlüğünü açıp kapatıyordu. Şurada ön izlememiz var. İsmi burada yazıyor. Yani katmanla ilgili bütün bilgiler burada yazıyor. Bir de şurada bir N harfi var. Dikkatinizi çekmiştir. Bu N harfi neyi temsil ediyor? Normalin N'si aslında bu. Ve ben bu N'ye bastığımda aşağıya doğru bakın aşağıya doğru bir e, menü açılıyor bu şekilde. Bu menü üzerinde de bu şekilde gelip gidebiliyorum. Şu anda normale ayarlı ve N harfini burada görüyorum. Bunun hemen üstünde bakın şu e, buradaki menülerin üstünde opaklık var ve opaklık slider'ını, opaklık kaydırı, kaydırağını e, görüyorum. Bu normalde bu opaklık yüzde yüze ayarlıdır. Yani siz bir şey çizdiğiniz zaman bir e, katman üzerinde default olarak e, baştan yapılan ayarlamalar olarak bu opaklık yüzde yüze ayarlıdır. Yani gerçekten e, transparan olmayan bir şekilde o şeyi çizmiş olursunuz. Bu katmanın opaklığı yalnız. Fırçanın opaklığı ayrı bir şey tabii ki. Onunla onu karıştırmayalım. Şimdi bu opaklığı azaltırsam ben, bakın görüyor musunuz? Rengi de açılıyor. Aslında rengi açılmıyor. İşte bunu da birazcık yine en başlarda yapılan hatalardan bir tanesi. Renk değişikliği yapmak için bu opaklığın kullanılması kesinlikle çok yanlış bir şeydir. Neden? Çünkü bu karenin altında bir şey olduğunu farz edelim ve şu anda opaklığının yüzde yüz olduğunu farz edelim. Karenin hemen altında bir tane katmanım var. Orada bir şu şekilde turuncu bir şekil var diyelim. Şimdi ben karemin üzerine geldim ve bu karenin rengini açmak istiyorum. Opaklığını o yüzden düşürüyorum. Bakın görüyor musunuz? O zaman aşağıdaki şeyi de göreceği için aşağıdaki şeyleri de yani transparan haline geliyor. Aslında rengi açılmıyor. Transparan olduğu için rengi bana açıkmış gibi görünüyor. O yüzden renk değişimini buradan yapmıyorum. Renk değişimini nereden yapacağımızı ilerleyen konularda göreceğiz. O zaman opaklığımı geri alayım bu şekilde. Ve opaklık konusunu geçtikten sonra karışım modlarından bahsedelim. Karışım modu dediğimiz şey aslında şunun gibi, filtreleri biliyorsunuz. İşte Instagram'ı kullanan hani, hani hiçbir e, Fotoğraf uygulaması kullanmadıysanız bile Instagram'da görmüşsünüzdür. İşte çeşitli renk tonları vardır. Bir fotoğrafı farklı, işte biraz daha eski e, zamanlarda çekilmiş gibi biraz daha sepya tonlarında vinyet şeklinde gösterir. Ya da işte siyah beyaz şekle getirebilirsiniz. Biraz daha canlı tonlar yakalayabilirsiniz. Böyle farklı filtreler vardır. Aynı onun gibi çalışan bir şey aslında bu e, blend modları. Bakın. Ee, buraya bakalım şimdi normaldeyiz. Normalin üstüne daha koyu renk, doğrusal yanık, renk yanığı, karart, çoğalt gibi farklı karışım modları var. Şimdi karışım modunu nasıl kullanacağım? Bundan bahsedelim. Zaten söyledim. Kırpma maskeleri neydi? Gölge ve ışık vermek için kullanılıyordu. Peki nasıl? Gölgeyi nasıl, ışığı nasıl vereceğim? İşte burada da blend modları devreye giriyor. Şurada örnekler var. Önce şunu bir göstereyim. Burada bir fotoğraf var. Aynı fotoğraf ve turuncu renkle alınan farklı sonuçları görüyoruz. Burada normal halinde fotoğrafımız böyleyken bir turuncu çizgi çekiliyor. Ve o turuncu çizgi çekilirken karışım modu multiply'a ayarlanırsa, yani çoğalt moduna ayarlanırsa görüntü, fotoğraf şu şekilde bir hale bürünüyor. Eğer turuncu çizgi screen ya ekran moduna ayarlanırsa görüntü bu şekilde çıkıyor. Yani burada biraz daha koyultu gördüğünüz gibi. Burada daha açtı rengini. Ya da overlay'de bakın o turuncuyu biraz daha her şeyi yedirmiş gibi oldu. Kaplama modu bu. Bunun gibi farklı sonuçlar elde edebiliyorsunuz. Deneme yanılma yoluyla istediğiniz şeyi elde edene kadar gidebilirsiniz. Tabii ki bu turuncu değil de başka bir renk olsaydı, yani bu fotoğrafa maviyle uygulasaydık bu şeylerimizi, mavi multiply'da daha farklı bir sonuç verecekti tahmin ettiğiniz üzere. Şimdi bu mavi karemizde direkt birebir uygulama yaparak görelim. Bakın mavi karemiz var ve ben bunun üzerine bir kırpma maskesi oluşturacağım. Yeni bir layer açtım. Üzerine geldim, kırpma maskesi dedim. Şu anda bu kırpma maskem benim normal modda. Ama ben çoğalt modunda bir uygulama yapmak istiyorum. Uygulamayı yaparken de kullanacağım renk direkt kendi rengi olsun karenin. Bakın kendi rengini seçtim. Eğer normal moddayken, şu anda değiştirmemiştim. Normal moddayken bir uygulama yaparsam, bir şey boyarsam kendi renginde olduğu için anlaşılmaz. Bakın aslında boyamayı yaptım ama kendi renginde olduğu için anlaşılmıyor. Ben bunu multiply moduna alıyorum şimdi. Kırpma maskemi. Dosyanın, pardon, katmanın ya da karenin kendisini değil, kırpma maskesini bakın çoğalt moduna alıyorum. Çoğalt moduna aldığımda aynı renkle uygulama yapmama rağmen çoğalt modunda bu şekilde bir sonuç veriyor. Dolayısıyla ben bunu işte gölgeli yerler için kullanabilirim. Daha koyu olacak şekilde. Multiply çoğalt modu. Bunlar unutmamamız gereken şeyler. Ee, şunları bilsek aslında yeter. Diğerlerini de deneme yanılma yoluyla yine kullanabilirsiniz dediğim gibi. Şimdi bunu bir temizleyeyim ben. Şu kırpma maskesinin üzerine geldim.
Kaldır dedim. Onu bir temizleyeyim. Neden? Şöyle çizgi şeklinde yapalım ki daha belli olsun çünkü. Aynı renkte çoğalt modu modunda bu şekilde bir sonuç elde ediyorum. Tamam. Şöyle ikinci bir layer oluşturuyorum. Yine kırpma maskesi haline getiriyorum. Bu sefer e, screen modunu alıyorum. Ekran moduna aldım. Aynı renkteyim. Uygulamamı yapıyorum. Bakın verdiği sonuç bu sefer bu. Aynı renk, yani şu rengi kullanıyorum ama screen modunda böyle bir sonuç veriyor. Tamam. Yeni bir tane katman oluşturdum. Yine kırpma maskesi haline getirdim. Bu sefer ekle, add moduna alacağım. Bakın yine açtı rengi ama biraz daha parlak bir halde açtı. E, o yüzden daha çok parlama e, olan yerlerde, böyle en parlak kısımlarda, işte gözün yan, e, böyle göz bebeğinin o beyaz kısmında, e, sonra işte bir e, metal e, ya da bir cam çiziyorsanız o en çok parlayan kısmında, işte bir ateş varsa ateşin en kor kısmında kullanacağımız şey ekle add modu. Hatta bunu kendi rengiyle değil, bu maviyle değil, daha açık renklerde, açık tonlarda bir renk seçerseniz o zaman daha da açık bir sonuçla karşılaşabilirsiniz. En son olarak kaplamayı da görelim. Yine kırpma maskemi oluşturuyorum. Bunu kaplama moduna alıyorum. Aynı renkle boyuyorum. Bakın bu da böyle bir sonuç veriyor. Tabii farklı renklerde dediğim gibi farklı farklı sonuçlar verecektir. Bunları deneme yanılma yöntemiyle bulabilirim. Yani kırpma maskesi yapmamın sebebi neydi? Çünkü ben e, işte bir şekle gölge, ışık vermek istediğim için o şeklin içinde kalacak değil mi onun gölgesi? Dışarı doğru taşmayacak ya da taşıyacaksa onu ayrı bir zeminde boyamam gerekiyor. O yüzden kırpma maskesi oluşturdum. Yoksa bunları kırpma maskesinden çıkarıp bakın hepsini E, kırpma maskesinden çıkardığım zaman e, böyle sonuçlarla da karşılaşabilirim. Hiç e, önemi yok. Peki bakın e, multiply modundaki e, şeyin dışarısı göründü, diğerlerinin görünmedi. Çünkü arka plandaki zemin zaten beyaz olduğu için overlay modu, e, add, ekle modu, screen, e, ekran modu, bunlar zaten bir rengi açmak üzere olduğu için bu beyaz üzerinde herhangi bir etkileri olmayacağından bu şekilde bir sonuç veriyorlar bana. Blend modları da bu şekilde kullanılan araçlardır.